Dikenli tellerin ötesinde, deniz kıyısına kadar uzanan boş arazide toplanmışlardı o gece. Burası toplanmak için uygun bir yerdi çünkü her ne kadar delik deşik olsalar da tellerin ötesine pek kimse geçmiyordu. Az ötede taşıdığı bütün pisliği denize boşaltan bir dere ağzı vardı ve burası hangi saatte olursa olsun çok kötü kokuyordu. Kıyı harap bir haldeydi. Orada da karaya vuran çöp yığınları ve tuhaf sesler çıkararak karınlarını bunlarla doyuran martılar vardı sadece. Araziyi çevreleyen birkaç ağaç dışında etrafta canlı hiçbir şey yoktu adeta. Ne top oynamak için yakınlardaki sitelerde oturan çocuklar geliyordu buraya, ne de içmek için serseriler. Tam da istedikleri gibi sonunda altı kişiydiler. Yalnız oldukları sürece bu kötü kokudan şikayetçi oldukları yoktu. Heyecanlı ve hatta bazılarının gergin olduklarını duyumsuyordum. Toprağın üzerine horoz kanıyla çizilen pentagramın etrafına dizdikleri mumlar esen rüzgarda usulca titreşiyordu. Ağaçlar burada kıyıdan gelen hava akımını biraz olsun kesiyordu ama rüzgarın şiddeti kıyıda daha fazlaydı muhtemelen. Ağaçların arasından arka fondaki karanlık denizde dalgaların beyaz köpükleri görülüyordu belli belirsiz. Bir kız ve dört erkekten oluşan topluluğa yeni katılan kıvırcık siyah saçlı ve yeşil gözlü bir kız içindi bu geceki merasim. Lidermiş gibi görünen, ki oysa örgütlerinde sözüm ona lider yoktu, dazlak bir genç, karanlığın içinden öne çıkarak elindeki tozlu heybeden çıkardığı kutsal kabul edilen emanetleri diğerlerinin yardımıyla pentagramın etrafına dizmeye başladı. Üzerine tüy ve et parçaları yapışmış bir kanca, küçük ama keskin bir kılıç, içinde bir avuç kül bulunan deriden yapılmış bir kutu, metal kapaklı bir kitap ve bakırdan yapılmış bir kupa özenle pentagramın her bir ucuna yerleştirildi. Daha önce de kara büyü ayinleri görmüş biri olarak oldukça amatör ruhlu olduklarını söyleyebilirdim.
Kanca, Dazlak gencin en sevdiği oyuncağıydı sanki. Oraya gelmeden önce o gecenin şerefine bir sokak kedisinin daha canını almıştı. İzlediği yöntem insanlık dışıydı ve zihnindeki görüntülere bakılırsa eziyet ederek öldürmekten son derece de keyif alıyordu. Küçük kılıcın üzerinde gruba yeni katılan genç kız hariç her üyenin kanı vardı. Üyelerin grubu her durumda korumak ve her şeyi bir sır olarak saklamak adına yemin ederken kullandığı bir şeydi bu. Kılıcın sorumlusu olan düz sarı saçlı, yüzünde çiller olan bir gençti ve merasimde kullanılan horoz kanını getiren de oydu. Kana karşı düşkünlüğü doğrusu beni de heyecanlandırmıştı. Deriden yapılmış kutunun içinde yanmış et, saç ve tırnaklar olduğunu anlayabiliyordum. Kutunun sahibi, üzerinde mutasyon geçirmiş ve gözlerinden alevler çıkan bir keçi kafası bulunan bir tişört giymişti. O da gecenin şerefine boğazlanan kediyi ateşe vermiş ve geriye kalanları bu kutuya doldurmuştu. Ölü nesnelere ve ateşe olan ilgisi, her gün zorla gönderildiği okulda büyük bir yangın çıkarma isteğini körüklüyordu bir yandan. Genç kız heyecanlı olmasına karşın bunu diğerlerine belli etmemekte ustaydı, sadece ilgiyle yapılanları seyrediyor ve Dazlak gence gülümsüyordu. Dazlak gencin zihninde ise kızla ilgili belirgin birkaç sözcük dolaşıyordu: Bakire kraliçe, gördüğüm en harika göğüsler, mümkün olan en kısa zamanda seks. Nokta nokta. Bekleyiş sürüyordu. Başlamak için doğru zaman beklenecekti. Yanlarında getirdikleri şarap şişesini açtılar, yeşil gözlü genç kız hariç hepsi elden ele dolaşan şaraptan yudumluyor ve ardından yaktıkları esrarlı sigaralardan derin nefesler çekiyorlardı. Kız, işaret ve baş parmağını bir kuş gagası gibi kullanarak Dazlak gencin elinden sigarasını kapmaya çalıştı. Hayır, dedi Dazlak. Bilincin yerinde olmalı, sana sigara da şarap da yok. Kız alay eder gibi, beni o kadar zayıf biri olarak mı görüyorsun T, aşk olsun, dedi. Kızlardan kızıl saçlı olanı hemen yapıştırdı, zayıf biri olsaydın üye değil sadece kurban olurdun canım. Sen de çok iyi biliyorsun. Hadi sızlanma artık. Örgüt, ilgilendikleri karanlık ve çarpık konulara aşırı hevesli ve daha da önemlisi paralı olan tiplere kurban adını veriyordu. Bunlar grup üyelerinin bizzat ilgilendiği, asla çekirdek kadroda yer almayan ve her anlamda sömürülmek üzere beyinleri yıkanan önemsiz bir topluluktu. Merasimlere ne kadar isterlerse istesinler asla katılamıyorlardı. Örgüt üyeleri sadece altı kişiden oluşmuyordu fakat her bir alt grubun en az altı kişiden oluşması öngörülüyordu. Grup oluşumları internetteki forumlar üzerinden başlatılıyor, üyeler çoğu zaman çeşitli rock barlarda ya da konserlerde bir araya geliyordu. Kurulan her yeni grup eski asil üyeler tarafından da bir süre kadar izleniyordu. Bir nevi deneme süresi sayılan bu sürenin sonunda asil üye, gruptaki en kıdemli dişi üyeye, üzerinde sembolik olarak kendi adı ve grubun adlarının kazındığı bir bakır kupa veriyor, böylece gruplar kendi başlarına hareket etmeye, kendi alt gruplarını oluşturmak üzere üye ve kurban arayışına başlıyordu.
Bu şekilde internette ardarda açılan, genellikle müzik temalı binlerce forum ve blogdan birinde tanışmışlardı T ile kıvırcık saçlı kız. Her grubun, yapılan büyülerin isabetli olması adına bir de bakire kraliçeye sahip olması isteniyordu. T aradıklarını sonunda bulduğundan emindi. Kızla birkaç konserde buluşup tanıştıktan sonra örgütün üyelerinin toplandığı bir barda düzenli olarak toplanmaya başladılar. Kız, T'nin grubunun üyelerinin kendisine karşı olan özel ilgisi ve davranışı nedeniyle kendini özel hissetmeye ve bundan hoşlanmaya başlamıştı. T ile de tuhaf bir bağ oluşmuştu aralarında. Onu göremediğinde merak ediyordu nedensizce. Onun gruptaki kızıl saçlı kızla yattığını ama sevgili olmadıklarını biliyordu. Zaten yakışmadıklarını düşünüyordu kız. Öte yandan kendisi henüz hiçbir erkekle birlikte olmamıştı. Belki T ilk olabilirdi. Örgüt yapıları, Akit evlerindekinin küçük bir kopyası gibiydi. Oldukça kötü bir kopya denebilir. Her iki durumda da görünmeyen bir sahip ve köle ilişkisi vardı. Bedenini, kendi isteğiyle bir akit evi liderine sunan bir ölümlü korunur, beslenmek ya da avlanmak için kullanılır ve bu küçük sırrını başkalarıyla paylaşmayı düşündüğü anda da yok edilir. Vampir lider, damarlarını kuruturcasına kanını emdiği, eşiği henüz geçmemiş ölümlüye kanından verir ve o nerede olursa olsun, nereye saklanırsa saklansın daima lider tarafından bulunabilir. Vampir, kendini sunan ölümlünün bütün algılarını ne kadar uzaktan olursa olsun kontrol edebilir. Kan akdi kurulduktan sonra köle sahibinin sesini etrafındaki bütün gürültüye rağmen zihninin içinde gayet net bir biçimde duyar, görüntüsünü gerçekmiş gibi karşısında görebilir. Gençlerden biri, vakit tamamdır, diye seslendi sigarasını yere fırlatarak. Kısa sürede pentagramın etrafında yerlerini aldılar. Genç kız sarışın gencin elinden aldığı küçük kılıcın ucuna işaret parmağıyla dokundu, ne kadar keskin olduğunu keşfetmek ister gibi. Kızıl saçlı kız tarafından pentagramın ortasına bırakılan bakır kupaya doğru uzattığı elini karanlık gökyüzüne doğru çevirdi ve avucunu açarak metal kapaklı kitaptan ezberlediği yeminini okumaya başladı. Kitabın bekçisi olan genç ise kız için suflör görevi görüyor, yemini eksiksiz söyleyebilmesi için alçak bir sesle ona eşlik ediyordu. Bakire kraliçenin aklındaki her şeyi okuyabiliyordum, bu geceyi daha önce rüyasında görmüştü. Öleceğini görmüştü rüyasında, tam olarak burada ve bu gece. Mutsuz bir çocukluk geçirmişti. Zaten bir kaza sonucu doğmuştu, istenmeyen biri olarak dünyaya gelmenin nasıl bir duygu olduğunu kimse anlayamazdı. Kendini asla güvende hissedememişti. Daima güvende olduğu bir yer ya da ait olduğu bir insan aramıştı. Ta ki T ve grubu ile karşılaşıncaya kadar. Onu anlayabilecek hiç kimse olmamıştı. Kendi dünyasında yapayalnızdı çoğunlukla. Dinlediği müzikler ve okuduğu kitaplardı bütün dünyası.
Bazen kendine bile katlanamıyordu. Böyle durumlarda kendine ve etrafındakilere zarar vermek istiyordu. Rüyasında ise cezalandırılıyordu bu yaptıkları için. Siyah kanatlı bir ölüm meleği yapışıyordu boğazına. Sıkıyordu durmadan. Son nefesini verene kadar. Tüm bunları düşündüğü sırada kılıcın keskin ucunu bileğine batırdı, kan bileğinden ve parmaklarının arasından süzülerek bakır kabın içine doluyordu. Bileğine aşağıya bakan ve fazla derin olmayan bir haç çizerken canı yanıyor, korkuyordu. Gençlerin zihinlerinde gördüğüm imgeler ve kanın kokusu beni çılgın çevirmişti. İçimdeki ötekinin öne çıktığını hissedebiliyordum ve artık yapabileceğim çok fazla bir şey kalmamıştı. Tıpkı denize düşen bir arabanın içine hızla dolan soğuk ve karanlık sular gibi doluyordu içime şiddet. Genç kız gözlerini pentagramın ortasındaki kanla dolu çanaktan alamıyordu bir türlü. Tuhaf bir his kaplamıştı benliğini. Etrafında garip sesler ve kokular duyuyordu fakat korkusu aniden kaybolmuştu. Usulca ona arkasından sarılan biri, bıçağı tutan elini kavrayıp açılan yara üzerinde sabitledi. Kılıç, bu defa derin bir biçimde ve canını fazlasıyla yakarak bileğini yarıyordu ama itiraz edemedi. Kolundan fışkıran kanlar çanağın dışına taşıyordu artık. Ters çizilmiş haç tamamlandığında bakışları bileğinden pentagramın etrafındaki küçük topluluğa kaydı. Hepsinin de boğazları kesilmiş olarak yerde cansız yattıklarını fark ettiğinde gözleri dazlak genci aradı. Galiba onu seviyordu. Kızın ayakucunda, gırtlağına takılmış olan kancayla ona bakan genci gördüğünde boynuna batan dişlerin acısıyla son defa gözlerini kapadı genç kız. Ama henüz bitmedi. Anlattıklarım ve anlatacaklarım benim kadar gerçektir.